Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine sizlerleyiz. Türkiye'nin en karizmatik oyuncularından biri olan Erkan Meriç'in sizler için yepyeni görüntülerini paylaşmaktayız. Erkan Meriç, Adını Sen Koy dizisiyle büyük bir başarıya kendi imzasını atmış biridir. Hem başarıya hem de Adını Sen Koy dizisinde çok iyi dostlar kazanmıştır. Hala da dostlukları devam ediyor. Tabii ki de ilk fotoğraftan gördüğünüz gibi Halit Erman Ersoy'la birlikte çok iyi bir arkadaştır. Daima birlikte olurlar ve muhteşem görüntülerini de paylaşırlar. Sizler için yepyeni bir görüntü paylaşmış olduğum ilk görüntüde gördüğünüz gibi Erkan Meriç, Halit Erman Ersoy ile birlikte çok güzel bir paylaşım yapmış. Arkadaşlık, dostluk iyidir. Her zaman iyi olun. Arkadaşlarınızı çok sevin. Çünkü ömür çok kısa ve hayat çok kısa. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler.